Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün sizlere bedava server almayı göstereceğim. Bir haftalık, hani inanmayanlar olacak zaten, birazdan görürsünüz. Şunu kapatalım. Neyse. Beyler, Google'a geliyoruz şimdi. Oyun ekseni yazıyoruz. Oyun eksi. Veya oyunu nokta P V yazsın şöyle. Zaten direkt atıyor böyle buraya. Oyun eksenini. Beyler, buradan şimdi buralar falan değil. Buraya sakın ellemeyin. Burası paralı olanlar. Bakın. Ama biz bir haftalığını bedavaya alacağız şimdi. Şimdi beyler, destek ve müşteri paneli. Hani kayıt olacak. Size burası gelecek. Buraya gelecek. Üye ol diyeyim buradan. Sonra adınız, soyadınız, e-mailiniz. Telefonun önemli değil o kadar. Hani ama hani e-postanız kayboldu mu telefonunuza gelecek. Şifreniz ve buradaki kod. Neyse, buraya geçiyorsunuz. Sonra buradan gidiyor. Gireyim ben. Bir dakika. P P Pardon, dokuz olacakmış o. altı F R B W. Gir artık bence de. Tamam. Hani sizde böyle olmayacak tabii ki. Beyler, ticket'lara geleceksiniz. Buradan yeni ticket diyeceksiniz. Yanlışlıkla mikrofona geldi elim. Buradan genel diyeceksiniz. Yani kendi direkt onları ticket'ını atacağı için. Şimdi buraya beyler server almak. Server almak böyle. Buraya e, mesajınız, yani server alacağım. Rama, Ramazan e, Ramazan paketi miydi? Ramazan paketi yazmıyorum. Ramazan Ramazan'a özel bir haftalık server almak istiyorum. Böyle yazın, gönderin beyler. Güvenlik kodunu da yazın, gönderin. Sonra size ticket gelecek. Ben bir gireyim. Şey yapayım, görüntüle diyelim. Attım. Sonra bakın, Ramazan ayına özelmiş. Klanımız için lazım da almak istiyorum. İyi Ramazanlar dedim. Beyler diyor ki merhaba Emre, sunucunuza yeni açtığınız tanıtım amaçlı serverin müşterimizin beğenisi amaçlı yedi günlük deneme sponsor server veriyoruz diyor. Hani beğenmezseniz yedi gün sonra servisleri kapatıyoruz. Serverinizi kapatıyoruz pardon. Deneme almak istiyorum dedim. Hangi mod olacak dedi.
Ben hangi mod? Jailbreak dedim. Jailbreak full modun paketin içindedir. Beklemede kalın. Serveri kurup hizmeti üstünüze tanımlayacağız dedi. Sonra beyler ben de tamam bekliyorum, saygılarım lazım. Beyler hizmetimiz aktif diyor bakın. Burası full, bir dakika bakayım. Kapasite otuz artı iki. Heh. Böyle aşağıda da bilgileri geliyor beyler. Hani bilgilerini göstermeyeceğim. Hani bakın. Böyle hani benim bu. T S de yanında veriyor. Bir de yatkalı beyler üstüne T S. Bakın böyle yapıyor. Sonra buradan çıkıyorsunuz. beş on dakika sonra geliyor. Sonra server'ı atıyor size T S'nize. Serverlere geliyorsunuz beyler. Görüntüle diyorsunuz serverinizi. Bakın yedi gün sonra kapanacak. Ben de yeni buldum beyler. Bakın. Şimdi dur. Ama aşağısı bundan server ortamdan sonra mıydı? Eklentiden sonraydı. Aynen. Bakın ben size heh, T S üç bakın. I P'si falan. Aşağısı beyler T S üçün bilgileri, yatkısı falan. Hani o işte. Öyle bakın. Hani T S'nin ismi ismi altta da şifresi var, yatkı şifresi beyler. T S'nize bir şey oldu mu buradan sıfırlayabilirsiniz. T S üç odaları kendi gelmiyor. Ben de öyle zannediyordum. E, kendi gelmiyor. Beyler işte onun girmeyini göstereyim. Bir dakika. Buraya oyun ekseni. Hani şöyle.
Buddy joined your channel.
Şöyle yapın. Böyle yapın beyler. Hani böyle zaten direkt site atacak size. Böyle ha. Buranın size linkini vereceğim ben zaten. Hani se- seçiyorsunuz.
Buddy joined your channel.
Seçiyorsunuz. Bu kadar beyler.
Out of your channel.
Hani iyi kullanmalar, iyi server sahibi olmalar diliyorum size. İyi Ramazanlar beyler.